Özellikle fıtık tedavisi için en doğru, en kesin çözümü istiyorum sizden. Ne yapıyorsunuz?
Şöyle metot olarak en doğru, en kesin çözüm yok.
Hı hı.
Yani her fıtığa, her hastaya, her kireçlenmeye, her dar kanala, her kaymaya tek çözüm yok. Yani tek yöntemin hepsini etkilediği bir şey yok.
Hı hı.
Her hastaya göre tedavi protokolünü değiştiriyoruz. Yani size daha önce söylemiştim ya, 30'un üzerinde yöntem var. Bunların 15'i aşağı yukarı ana yöntem. Bunlardan radyofrekans, manuel terapi, proloterapisi, nöral terapisi, işte lazeri, belekortizonu, bunları baştan sayabiliriz.
Hı hı.
Ana şeyler bunlar ama bunları hastanın fıtığına göre kombine yapmamız gerekiyor ki cevabı güzel alalım. Yoksa tek yöntemle zorladığınızda hastaya zaman da kaybettiriyorsunuz. Hakikaten hiçbir yöntemin %100 sonuç verdiği yok zaten. O yüzden sonuçları %70 hepsinin sonuçları aşağı yukarı. Herkes biraz abartıyor, %80-90 diyor ama öyle değil. %70, %60 değişiyor. Siz onları kombine ettiğinizde %90'ların üzerine taşıyorsunuz. Yine de %100 diyemiyorsunuz.
Yani.